Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kol böreği yapmak istedim. Malzemelerimizi sayalım öncelikle. yüz gram tereyağı erittim ben. İçerisine de üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum. beş su bardağı unumuz var. iki tatlı kaşığı tuzumuz var. Arası, arasına koymak için peynirimiz var. Üzeri için sıvı yağ ve yumurta sarısı karışımımız var. Susamımız var ve hamurumuzu yoğurmak için unumuz var. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. Evet, hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Tuzumuzu kattık içine. Suyumuzun belli bir miktarı yok arkadaşlar. Yoğuracağız. Sanki böyle bazlama yapacakmışız gibi kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Yavaş yavaş suyunu ekleyerek bakıyorum ben. Ona göre suyunu azar azar ilave edip yoğuracağım. Evet, hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu altı bezeye böleceğim. Ve sonra bazlama büyüklüğünde açacağım. Bezelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi onları bir bazlama büyüklüğünde açacağım. İki tarafını da yağlayacağım. Evet, yufkamızı açtık arkadaşlar. Tabağımıza da şöyle biraz yağ koydum. Her iki tarafı da yağlı olsun diye. İçine yatırdım. Biraz tereyağı süreceğim şimdi. Bütün bazlamalara, yufkalara aynı şekilde yapacağız. Her iki tarafı da yağlı olacak. Altısını da üst üste koyacağız. Ve bu şekilde işlemi devam ettireceğiz. Yufkalarımızın hepsini her iki tarafı yağlanacak şekilde arkadaşlar bu şekilde hazırladık. Altısını da üst üste koyduk. Şimdi on dakika dinlenmeye bırakacağız. Evet, yufkamızın birini çıkardık arkadaşlar. Elimizle hamurumuzu açabildiğimiz kadar incelteceğiz. Ne kadar ince olursa böreğimiz o kadar çıtır olur. Yırtılabilir, önemli değil. Önemli olan bizim onu çarşaf gibi kocaman açabilmemiz. Bunu sağlayan da üzerine döktüğümüz yağ arkadaşlar. Bu şekilde açabildiğimiz kadar açtık. Şimdi onu katlayacağım ve D şekline getirmiş olacağım. Arasına peynir koyacağız. Uzun kenara peynir koyuyorum arkadaşlar.
Bu şekilde koyalım, sonra yayarız. Elimizle peyniri güzelce her tarafını eşit şekilde yayıyoruz. Şimdi onu saracağız. Şu şekilde saralım. Evet. Onu tepsimize yerleştirelim arkadaşlar. Dıştan içe doğru yerleştireceğim ben. Siz isterseniz yağlı kağıt serilmiş tepside de yapabilirsiniz. Fırında, fırın tepsisinde. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tepsi böreğimizi hazırladık. Yumurta sarımızı sürdük, susamımızı attık. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişireceğiz. Evet, böreğimiz pişti arkadaşlar. Çok güzel şekilde kızardı. Çıtır çıtır bir börek oldu. Yaptığımız hamurdan arkadaşlar bir de şöyle küçük bir borcam, borcamda çıktı. Şimdi onu fırına vereceğim. Böylece bir büyük bir küçük borcamda börek yapmış olduk. Sevdiklerinize, misafirlerinize ikram edeceğiniz güzel bir el açması börek yapmış olduk. Yapacak olanlara kolay gelsin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.